Siz orada tamamen kontrollü bir koridor yapmışsınız. O koridordan güvenli bir şekilde kılavuzlar, römorkörler şeklinde kontrolünde o gemileri geçireceksiniz.
Aynı anda kaç gemi geçebiliyor?
Aynı anda tek yönlü çalışacak burası. Aynı anda tek gemi geçecek. Belki çok küçük boyutlu gemilerle iki tane geçebilir.
Peki Karadeniz'den Marmara'ya geçmek bu ne?
Bu kanalın dizaynı bu. 275 metre dip derinliği, dip genişliği olan
Bir şeyi anlamadım ben. Tek taraflı mı geçiş olacak?
tek taraflı geçiş olacak.
Karadeniz'den Marmara'ya geçmek isteyen?
Belli bir süre Karadeniz'den Marmara'ya çalışacak. Belli bir süre Marmara'dan Karadeniz'e.
Ha, o şekilde tamam. Yani
Yani burası alternatif bir su yolu olacak.
yani tamamen güvenli bir geçiş olacak.
Tabii, tabii ki.
Yani bir aynı anda bir tane gemi geçeceği için diyorsunuz bir kazaya veya şeye.
Tabii ki. Tamamen kontrol altında geçecek.
Bu nedir bunu?
Bu da kanalın dizaynı, kanalın şeması. Bu 275 metre dip derinliği olan, 20.75 su derinliği olan kanalın kısmı. Üstte de üst genişlikleri de bazı yerlerde 300 metre, bazı yerlerde 400 metreye göre toprağın kotuna, toprağın durumuna göre genişliği olan bir kanal.
Peki o zaman şöyle bir şey sormak istiyorum. Dünyadaki örneklere baktığımızda Süveyş kanalından, Panama kanalından daha kolay mı Kanal İstanbul'u yapmak? Çünkü onlar tamamen toprak,
Şöyle tabii Süveyş kanalı 200 kilometre uzunluğunda yani. Bu da bir ihtiyaçtan doğdu sonuçta. Onlar da yapmasaydı bir ihtiyaç sonuçta. Hem ticari bir kazanç sağlıyorsunuz orada hem de yolu çok büyük bir kanal.
yani çok büyük bir kanal yani.
Bir de alternatifi çok daha uzak bir kanal mesela. Orası 200 kilometre uzunluğunda. Bizimki kanalı 45 kilometre uzunluğunda. Kiel kanalı 100 kilometre uzunluğunda, daha dar. Daha dar bundan. Panama kanalı çok daha farklı. Orası tamamen bir işletme var orada. Havuzlama sistemleri var orada. Tabii bunların hepsini biz inceledik tabii ama burası en uygun şekilde bu şekilde çalışması uygun olduğu için buna karar verildi.
Derinlik 20 metre.
20.75 metre. Burada da çalışmalar yapıldı. Daha önce burada derinlikler ve genişlikler daha farklıydı. Hem ekonomik olarak hem de buradaki toprak hareketi ve arazi coğrafyasına göre en ideal şekilde bu planın geçerli olduğuna karar verilerek bunun üzerinde devam edildi.
Şeyi anlamadım ben hala, bu iş kaça patlayacak? <laughs> Bu var mıdır yani, bu soru doğru bir soru mudur?
Yani, tabii ki bunun bir yaklaşık maliyeti var. Aslında yaklaşık maliyetler gizlidir. Buraya girecek olan firmalar kendi maliyetlerini çıkartıp onu teklif ederler ama iş o kadar konuştuk, başka yerlerde söylediğimiz için toplamda 15 milyar dolarlık bir proje bu. Tabii bu bir ihale şeklinde yapılacağı için sonuçta yükleniciler teklif verdiklerinde bunun daha da altına düşeceğini öngörüyoruz. Burada 6 tane köprünün maliyeti de 1.4 milyar dolar.
Diğer işler, inşaat işleri, yapım işleri de onun içerisinde. Bunun içerisinde 15 milyar dolar.
Toplam kaç dediniz? 15.
Bunun içinde tabii Karadeniz'de yapılacak limanlar, dolgu alanları, buradaki toprak hareketleri, sızdırmazlıklar, taramalar, köprüler de hepsi içine dahil bunlar.
Peki bu 15 milyar doları ne kadar sürede çıkartacağını öngörüyorsunuz?
Tabii bu ulaşım projelerinde yaklaşık fizibiliteler projelerin kendi kendine finansını, kendi kendine yapım maliyetlerini 12 yılda karşılamaları gerekiyor. Ortalama 12 yıldır. Biz de ortalama 12 yılda kendi gelirini, kendi kazanacağını bizim raporlar öyle gösteriyor.
12 yıl iyi bence yani.
Bizim ulaştırma projelerinde 12 yıl ortalama projenin geri dönüşü.
Yani ama bu proje biraz hani sıra dışı bir proje oldu.
Sıra dışı proje ama buradaki gelirler var. Çünkü çok ciddi gemi gelirleri olacak buradan. Onun üzerine de liman gelirleri ve diğer oradaki yapılaşma ve diğer gelir getirici ünitelerle birlikte.
Yani hepsini birden değerlendirdiğinizde 12 yılda
Tabii hepsini birlikte kendi, o yüzden başta da söylediğim gibi yani bizim projede gecikmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi bizim genel bütçeye dokunmadan kendi kendini finanse etmesi için, yani genel bütçeye yük olmadan bu projeyi yapmanın çabası içerisindeyiz.
peki genel bütçeye yük olmayacak mı?
Bu şekilde yapıldığı zaman yük olmayacak. Çünkü kendi gelirini üreteceğin bir sistem olacağı için bir proje bittikten sonra belli bir sürede o geliri kendisi üretip finansını ödeyecek.
Yani siz diyorsunuz ki ya kardeşim ben bunu yapıyorum, bu gelir getirici bir proje. Bu tamamlandığında para kazanacak. 12 yılda da maliyetini çıkartacak.
Yani ortalama bizim öngördüğümüz fizibilite onu gösteriyor. 12 yılda bunu karşıladı. Ondan sonra bu yüzyıllar boyu ülkeye hizmet edecek. Ülke buradan para kazanacak yüzyıllar boyu. Ya bakma şimdi bir sıkıntı stresini bu dönem yaşıyor yani.
Bugün için lüks ve fantazi olarak görülebilir ama 20 yıl sonra, 30 yıl sonra çok önemli bir işlev görecek mi demek istiyorsun?
Tabii ki hem işlev görecek hem ülke buradan para kazanacak. Bakın İstanbul Havalimanı için de aynı şeyi söylüyorlardı. Biraz sonra vakit kalırsa anlatacağım. 10 milyar euroluk bir proje devletin para kasasından bir kuruş çıkmadan yapıldı. Ondan sonra şu an para kazanıyorsunuz ondan ve ilk yıl taahhüt edilen yolcu sayısının üzerine çıkıldığı için hiçbir para harcamadığınız halde üzerine para kazanmaya çalıştınız. Hem 10 milyar euro dış finans bularak yatırımcı gelip buraya yatırım yapıyor. İşletme süresi içerisinde size 20 milyar euroluk bir kira geliri garanti ediyor size. Siz de ona bir 70 bin yolcu garanti veriyorsunuz ve o 70 bin yolcuyu ilk yılda sağlıyorsunuz. Bu kadar dünyanın en başarılı projelerinden bir tanesi mesela.
Peki burada da bir geçiş, ne diyorsunuz ona?
Geçiş garantisi diyorsunuz da
Geçiş garantisi olacak mı Kanal İstanbul'da da?
tabii ki bunun bir fizibiliteleri var. Fizibiliteleri şimdi bu finans görüşmeleri devam ettiği için orada netleşmiş henüz bir şey yok.
Ha, yılda şu kadar gemi
Tabii ki öyle bir şey, bir fizibiliteniz mutlaka olması lazım. Yani şu kadar gemi geçtiği zaman şu kadar ücret vererek sonuçta bir matematik yapıyorsunuz orada. Çünkü bu bir finans modeli sonuçta. Orada bir hesap yapmanız lazım.
ama şöyle denemez mi? Yani siz şimdi bir taahhütte bulunacaksınız. Diyorum yani sallayalım diyelim ki bu kanaldan Yılda 50 bin geminin geçeceğini taahhüt ediyorsunuz. 20 bin gemi geçtiğinde onun parası vatandaştan çıkmayacak mı?
Şöyle, çünkü yatırımcı gelip buraya bir yatırım yapacak devletten para almadan. Siz onun üzerine de çıkabilir verdiğiniz. Çıkardığınız zaman ekstra da bir para alacaksınız adamdan. Altın düşünde çünkü bir finans, uluslararası bir finans, dış finans getiriyor sana. Siz de orada bir şey öngörmeniz gerekiyor. O da buradaki çalıştığınız şu biraz önce anlattığım matematik sonucunda çıkartıyorsunuz rakamları.
Ha, ben diyorsunuz onu da tespit edebiliyorum. Yani taahhüt ederken, gemi sayısını taahhüt ederken bir fizibiliteye dayanarak taahhüt edeceğim.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki yani bunu da tamamen bakanlığımızdaki uzman arkadaşlarımız hazırlıyor bunları.
Yani orada da bir sorun çıkacağını düşünmüyorsunuz.
Tabii ki ya bu bir finans modeli. Dünyanın bütün her tarafında uygulanan bir model. Bir de bu tür finans modellerinin en başarılı uygulananlardan bir tanesi Türkiye aslında.
Çevresinde limanlar var diyorsunuz. Limanlar ne işe yarayacak? Mesela şu anda görüyorum. Bu yani niye liman yapıyorsunuz Kanal İstanbul'a?
Burası bu Ahmet Bey, Singapur
Yani işlevi ne? Onu anlamak istiyorum. Limanın işlevi.
limanlar sonuçta büyüklerinin boşaltıldığı, elleştirmenin yapıldığı, daha küçük gemilere transfer edildiği ve ulaşımın deniz yolundan diğer modlarına transfer edildiği önemli yerler limanlar. Sonuçta tedarikçiye ulaşmak için bu yüklerin bir yerden boşaltılması gerekiyor.
Hayır, şunu soruyorum. Hani biz Kanal İstanbul deyince gemilerin geçiş yaptıkları yer olarak algılıyoruz. Siz o zaman o gemi gelecek, Kanal İstanbul'dan tamamıyla geçmeyecek, orada limana uğrayacak, indirme bindirme mi yapacak yani, öyle mi tasarruf?
Onu da yapabilecek, isterse onu da kullanabilecek. Bakın şimdi Marmara Denizi'nin hemen kanalın kenarında Ambarlı Limanı var. Son derece yoğun çalışıyor, kapasitesini tamamen doldurmuş vaziyette Ambarlı Limanı. Ona benzer, onun daha büyüğünü Karadeniz limanlarına yapacaksınız. Bakın Rotterdam tamamen bundan kazanıyor. Müthiş, dünyanın en büyük gelirlerini sağlıyorlar. Singapur tamamen bir liman ülkesi. Türkiye'de tam bu dünyanın ortasında, Avrasya'nın merkezinde niye bir liman ülkesi olmasın?
Peki o zaman siz Kanal İstanbul'da da bir liman faaliyeti, bir indirme, boşaltma faaliyetinin sürmesini istiyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Ambarlı gibi limanlar olacak.
Ambarlı gibi Karadeniz kıyılarında da liman yapacağız. Orada lojistik alanlar üreteceğiz orada.
Ha, onları da yapıyoruz diyorsunuz.
Tabii ki onlar da bu dediğim maliyetlerin içinde o da var zaten.
O da bu projenin onlar da devamı niteliğini.
Tabii ki onlar da bir gelir getirici üniteler olacak orada.
Yani onları da Kanal İstanbul'u düşünerek tasarlıyorsunuz.
Tabii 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 aynen öyle. Aynen öyle. Kanal İstanbul.
Peki o zaman bu limanlar da bir gelir sağlayacak.
Tabii ki bu bizim fizibilitelerde o da var zaten.
Liman yapımı büyük bir maliyet içeriyor mu Kanal İstanbul üzerinde?
Yani tabii Kanal İstanbul'un yanında o kadar büyük bir maliyet içermiyor ama yine bir maliyeti var ciddi.
Biliyorsunuz biz Filyos Limanı'nı yeni açtık. Yani ta Sultan Abdülhamit'in hayaliydi. Bu ticaretin şu anki 12 milyar ton olan dünya ticaret hacminin %90'ı deniz yollarıyla taşınıyor.
Yani anladım. Kanal İstanbul üzerindeki o zaman gemi sadece oradan geçmeyecek. Orada bir takım limanlarda kaç liman olacak Kanal İstanbul?
Karadeniz kıyısında hem doğusunda ve batısında, Karadeniz çıkış ağzının doğusunda ve batısında zaten yeni havalimanının kuzeyinde ciddi bir liman olacak. Yine batısında da yapacağımız dolgu alanlarının bir kısmı da liman olarak değerlendirilecek.
Yani o zaman şöyle anlıyorum. Tam kanalın ortasında olmayacak bu limanlar.
Yok tabii ki Karadeniz'in iki yani kanalın çıkış ağzının hem doğusunda hem batısında belli mesafelerde olacak zaten.
Çıkış noktalarında.
Kanalın ağzına yakın yerlerde olamaz zaten.
Kanalda tabii, kanal içinde o zaman çıkışlarda olacak o zaman.
Tabii ki. Tabii ki çıkışlarda olacak.
Ha, o diğer Karadeniz'deki limanlarla da öyle bir örtüşme söz konusu olacak.
Tabii tabii. Tabii yani biraz önce anlattım. Yani Karadeniz artık bir ticari gölü haline dönüyor. Bütün ülkeler Karadeniz limanlarına yatırım yapıyorlar. Biz de buna hazırlıklı olmalıyız.
Peki dünya ticaret merkezi olsun Türkiye, İstanbul. Bu yaklaşımdan yola mı çıkılıyor Kanal İstanbul?
Hem ondan asıl bizim tabii ki trafik bu yani gelişen ticaret.
Yani mesela şöyle gidelim. 5 neden saysak bu kanalı yapmak için en temel 5.
Bunun zaten %90'ı bu boğazdaki trafik hareketini önümüzdeki günler kaldıramayacaktır. Bunlar Marmara Denizi'ne ve İstanbul'a büyük zarar verecekler. Olası trafik kaza riskleri ve bu 78 bin lira, 70 bin lira, 60 bin lira çıktığında bu trafiği bizim İstanbul Boğazı'na sağlamamız mümkün değil. Biz buna hazırlıklı olmalıyız Ahmet Bey.
Biz onu görmeden, yaşamadan ikna olmuyoruz. Yani o dediğiniz ana gelmeden ikna olamıyoruz.
Ahmet Bey bakın Avrasya Tüneli'ni yaptığımızda ne gerek bana fantazidir, lükstür deniyordu. Hatta yapmayın, yaptıktan sonra da sakın girmeyin su dolacak buraya diyorlar. Şu an günde 54 bin trafik geçiyor, 54 bin araç geçiyor.
Avrasya Tüneli.
Tabii ki ya diğerlerinden de öyle. Sonuçta siz bu ticari harekete, siz bu hareketlere yön vermek zorundasınız. Bu ulaşımı sağlamak zorundasınız. Biz devlet yönetiyoruz. Yani vatandaşın talebi için biz buradayız. Vatandaş bizden hizmet bekliyor. Onun da ihtiyaçlarına, sıkıntılarına, dertlerine çözüm bulmamız lazım.
O zaman bir numaralı konu İstanbul Boğazı'ndan, İstanbul Boğazı'nın geçen gemilere yetmeyeceği neden midir? Yani en büyük.
Tabii ki en büyük nedeni odur. Yani aslında konu oradan başlıyor zaten aslında.
İki, dünya ticaretinde söz sahibi olmak.
Söz sahibi olacaksınız ve bu küresel ticari harekete yön vereceksiniz.
Bu iki temel nedenden yola çıkıyorsunuz yani.
Tabii ki, tabii ki.
O zaman bu şeyin Herkesin aklına gelen o soruyu bir daha sormak istiyorum. Sordum ama bir daha üstünden gidelim. Benim gemim var. Boğaz'dan geçmek ücretsiz. Ben niye paralı kanaldan geçeyim? Bu sorunun cevabı nedir?
Şu an, evet, şu an bile İstanbul Boğazı'ndan geçmek için tehlikeli madde taşımayan gemiler 15 saatin üzerinde bekleme yapıyorlar. Bu tehlikeli madde olursa, bu tehlikeli maddenin de sınıfları var, 36 saati geçiyor. Bugün için 43 bin geminin geçtiği Boğaz Köprüsü'nden. Siz bunu 50 bine 60 bine çıktığında bu bekleme süreleri 36 saatten 50 saatlere 60 saatlere kadar çıkacak. Tabii bu gemilerin bir bekleme maliyetleri var. Bunlar gemi yatırımı çok büyük bir yatırım. Bunlar milyon, milyar, milyon dolarlık gemi, 10 milyonca dolarlık yatırım yapmış o gemiye. O geminin tedarik süresini en kısa sürede yerine ulaştırdığı zaman yeni bir yük almaya gidecek ve orada bu lojistikçiler lojistik maliyetlerini düşünerek bunu en hızlı şekilde tedarikçisine sağlamak zorundalar. Siz beklediğiniz 36 saat diyorum ben size. Yarın çok daha fazla sürecek. Ortalama bir geminin 36 saat bekleme maliyeti 100 bin doları geçiyor. Siz orada bekleyip 100 bin dolar vereceğinize gelin 80 bin dolar Boğaz, Kanal İstanbul'dan vererek niye geçmesin?
Yani beklemek zorunda Boğaz Köprüsü'nden geçmek için.
Tabii ki bu trafiği orası kaldıramaz yani.
Mesela 30 saat beklese kaç para maliyettir?
Yaklaşık 100 bin dolar dedim. 36 saat ortalama bir geminin, orta boylu bir geminin 36 saat bekleme maliyeti.
Peki siz kanaldan gemiyi geçirmek için bir gemiden kaç para alacaksınız? Onun
O gemi boyutlarına taşıdığı yüke göre bu çok değişiyor. Orada verdiğiniz hizmete de göre de değişiyor. Yani aşağı yukarı yani bizim arkadaşlarımızın tabii burada çok derin bir bilgi birikim var bakanlığımızda. Özellikle şu an Boğaz'ı yöneten, yani bütün deniz limanlarını yöneten çok önemli kurumsal genel müdürlüklerimiz var. Bunlar dünya ticaretini de takip ediyorlar. Bu dünya ticaretindeki hareketleri de biliyorlar. Yani 36 saat beklemenin maliyeti bugün için diyorum. Tabii kanal bittiğinde bu rakamlar çok çok daha artacaktır. Ortalama bir geminin bekleme maliyeti 100 bin dolar olan bir geminin Boğaz'dan 80 bin dolar vererek rahatça geçebileceğini ve bunun ücretinin böyle olabileceği bizim fizibilitelerde var.
Evet. Tamam, adam diyecek ki yani kardeşim ben burada 36 saat bekleyip şu kadar para kaybedeceğime 80 bin dolar verip İstanbul kanalından geçerim diyecek.
O kadar yani.
Çünkü sadece bekleme süresi değil, o hızlı ulaşımın getirdiği bir sürü avantajdan da yararlanmış olacak.
Tabii ki bir de tedariklerin zamanında yerine ulaşması, daha kısa mesafede ulaşması, kısa zamanda ulaşması.
Sayın Bakan, müsilaj sorunu var Marmara Denizi'nde. Sizin de bir açıklamanız oldu bu konuyla ilgili çok tartışılan. Onu soracağım. Yani İstanbul kanalıyla, Kanal İstanbul'la müsilaj arasında nasıl bir bağlantı kurdunuz? Öyle bir demeciniz vardı. Bir reklamdan sonra.
Tamam, tamam.
Pencerenin iyisi.